Abi dürbünsüz bin al on beş bin demiş. Herhalde like'tır. Abone gelmez herhalde. Önümde araba var. Lan. Arkamda da var. Çatıda. Atla çatıdaki. Adama bak. O zaman ben oynuyorum. Bu arada dürbünsüz derken bu sayılıyor herhalde. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun lan? Oo. Filmi çalıyordu. Bak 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 bak. Bu da gitti. Şahin ne yapıyorsun? Çatıda. Buradan dürbünsüz vurur muyuz? Oy! Bir tane daha var. Hayır. Allah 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 Allah. Gel gel gel. Allah. Oğlum korktum lan.